Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Tüm gençlerimizin bayramını kutluyorum. Kahvaltımızı hazırladım. Pişi istiyordu çocuklar. Pişi hamurunu yoğurdum, mayasız hamurdan pişi yaptım. Yumurta haşladım. Kahvaltılıkları falan çıkardım. Şu an kahvaltılıklarıma bakıyorum. Sizlere de onu göstereyim. Hani o aşamaları çekemedim. Dediğim gibi çocuklar yavaştan acıkınca geçe kalmasın dedim çekim yaparken. O yüzden sizlere neler hazırlamışım onu göstereyim. Çünkü bazen Tuğba aşamaları çekmesen de tarifi çekmesen de bize menünü göster. En azından bize o güne ya da ertesi günlere fikir oluyor diyen arkadaşlar oluyor. Pişiler burada. Şöyle çubuk şeklinde yapayım dedim. Bu sefer pişileri. Şu 5 tane yuvarlağın içinde de kaşar parçaları var. Kaşarlı. Burada da haşlanmış yumurta, altında da kıvırcıklardan salatalık ve domatesten bir salata var. Biber de var gördüğünüz gibi. Burada da istediğimiz kahvaltılıklar. Ben pastırmayı bu şekilde de çok seviyorum. Bir parça yerim. Bu arada şeftali reçelini çocuklar çok sevdiler. Gerçekten çok güzel olmuş. Emrah da çok beğendi. Şeftali reçeli, zeytin, çocuklar için üçgen peynir ve beyaz peynir. Çocuklar meyve suyu içecekmiş. Ben normal çay içeceğim. O zaman çocuklarımla bana afiyet olsun. Biz kahvaltımızı yaptık. Ortalığı da biraz toparladık. Biraz diyorum, gerçekten biraz toparladık. Çünkü canımız dışarı çıkmak istedi. Yedik pişileri tabii güzelce. Eritelim dedik değil mi fıstığım?
Hı hı.
Hazır yürüyüş yapıyoruz. Derinde dedik anne madem çıkıyoruz Teddy'ye uğrayalım mı dedi. Vega değil de bizim burada Teddy var. Oraya gidelim mi dedi. Bilin bakalım ne bakacağız?
Lego.
<laughs> Lego. <laughs> O tavşanlı orada var mı ona bakacağız. Varsa onu alacakmış. Yakışıklı oğlum da burada. Çocuklarımla beraber hava alıyoruz. Yürüyüş yapıyoruz. Bugün hava da güzel. Geldik. Biraz esiyor gibiydi. O yüzden ince bir şeyler giyelim dedik. Şöyle. Şu fesleğenden ben eve almıştım balkona ama çok sinek topluyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum ya. Bizde mi öyle denk geldi ama şöyle yapınca da bir güzel kokuyor ki bunlar. Ay elim bile mis gibi koktu. Tavşanlı var mı?
Hı.
Aa.
Aa, hamburgerle burada.
Hı hı.
Hamburger. Evet, bunu al.
Ha, onu mu aldın zaten aynısı.
Hamburger.
Alacak mısın bunu?
Evet.
Ama bak bunun burası defolu.
Hı. Tamam, değiştireyim o zaman.
Bak bakalım.
Getirdim.
Getirdin mi anneciğim? Bakayım.
Yırtık falan görünmüyor.
Emin misin bunu alacağına?
Oynarım ablamla.
Pekala. Şu da böyle küçük aileler için değil mi? Kahvaltı sofrasına böyle muffin falan koymaya güzel olur.
Hı hı. Bakayım şey ne işe yarıyor?
Küçük bir peynir tabağı da olur. Saç havlusu. Kırmızı da var. Bak açığı varmış. Sana sendekinden 110 liraymış. Biz Teddy'den çıktık.
Yoksa beni rüyamdaki gibi korkutabilir.
Dinlene dinlene eve doğru yürüyoruz şimdi. Çocukların canı dondurma istemiş. Dondurma alacağız. Ben de böyle bir dondurma alsam mı almasam mı karar veremedim. Hani ne hasta oldum ne olacağım ama bir vücudumda kırgınlık da var. Bir yiyesim de var ferah ferah dondurma, bilemiyorum. Durun bakalım, belki de alırım. Eve geldik ama vallahi yorulmuşuz da. Ay, dondurmaları buzluğa koyduk. Dinlenirken yiyeceğiz dondurmamızı. Şöyle neler aldık onları da bir göstereyim. Kutay diyor ki abla harçlıklar iyice azaldı. Allah'tan diyor. <laughs> Bayrama az kaldı. Kutay bunu aldı. Şöyle masa tenisi oynamak içinmiş. Kendinden demir aparatı var. Böyle araya koymanız için sanırım. Orada da öyle söylediler. Şuradan görünüyor mu bilmiyorum. Derinim de bunu aldı. Seviyor Lego yapmayı. Bitirince getiriyor. Anne bakar mısın diyor. Allah'ım sonu çok güzel ama gerçekten yani sabrın yeteceği bir şey değil yani. En azından benim sabrım bunu yapmaya yetmez. Bir de ufacık ufacık parmak uçları var ya, böyle delik deşik yara oluyor resmen. Bir tane bundan aldım. Biliyorsunuz ben yağdanlık olarak bunları kullanıyorum ve belli aralıklarla her ne kadar kendim sıkça yıkasam da çok sık da değiştiriyorum. Bir tane vardı orada da, bir tane bunu aldım. Bir tane de bu silikon pilav kaşığı diye geçiyor ama yani yemek falan koymak için de çok ideal. Çok sık kullanıyorum. Bunun beyaz rengi var bende de. Grisini alayım dedim. Orada yine beyazı da vardı. Aldıklarımız bunlar. Dediğim gibi amaç hava almak, yürüyüş yapmaktı. İyi de oldu. Yorulduk ama değdi mi anneciğim?
Evet.
Şimdi dondurma keyfi
Bayağı bir yorulmuşum. Ne güzel olur.
ne güzel olur. Yorgunluğumuzu atarız.
O kadar sıcaklıktan sonra dondurma iyi gelebilir.
Evet. Dönüşte bayağı bir terledik. Bir de güneş olan kısımdan gittik ya, bayağı sıcakladı. Hırkaları falan bile çıkarttık hatta, o şekilde geldik yani. Dondurmamızı aldık. Ferah ferah iyi de gidiyor. Biraz daha dinlenelim. Sonra çocuklar ders başına geçecek. Ben de yavaştan mutfağa gideceğim. Bugün menümüzde ne var size onu da söyleyeyim. Şinitsel yapacağım. Sabahtan zaten ben onu soslamıştım. Yanına patates falan kızartırım. Bir de çorba var aklımda. Tutmaç çorbası diyoruz biz. Soğuk çorba oluyor. Canım onu çekti. Bir de ondan yapmayı düşünüyorum. Bugün menü bu yani. Ama öncelik şu dondurmalarımızı bir yiyelim. Çocuklar yiyorlar. Ben de yemeye başlamıştım gerçi. Bir dinlenelim. Sonra herkes işinin başına. Kutay sınav çıkartmıştık matematik sorularından. Onu yapıyor. Derinim de test çözmüştü. Onların doğrularına yanlışlarına bakıyordu. İyi dersler anneciğim. Kapınızı çekeyim mi dursun mu?
Fark etmez.
Ben de ocağa ne koydum şöyle göstereyim. Yeşil mercimeği güzelce yıkadım. Onu birazcık pişirdim. Ben suyunu süzmüyorum. Siz tabii ki suyunu süzüp yeniden sıcak su ekleyip hamuru öyle de ekleyebilirsiniz. Ben süzmedim. Yeşil mercimek birazcık haşlanınca üzerine bu kare hamurdan koydum. Elinizde varsa erişte falan da olur. Bu tarz hamur vesaire eğer yoksa bile kuskusla yapabilirsiniz. Şehriyeyle de yapabilirsiniz. Onlarla da güzel oluyor ama böyle hamurlarla daha lezzetli oluyor bence. Hamurlar da haşlansın. Ondan sonra soğumaya bırakacağım. Haşlanmış nohut da vardı. Onu da koydum. Son olarak birazdan altını kapatacağım. Suyunu falan süzmeyeceğim. Kendi suyu bu. Bu şekilde zaten durdukça da şişiyor. Başka bir kaba alacağım ama yine de ki daha çabuk soğusun diye. Şinitseli de göstereyim. Şinitsel derken de yani hani sosladığım tavukları. Una bulayacağım. Yumurtaya bulayacağım. Sonra çıtır pane ya da galeta unla da bulayabilirsiniz. O şekilde yapmayı düşünüyorum. Bu karışımın içine un ve yumurta eklemedim. Eğer ekleseydim direkt una bulayıp o şekilde kızartacaktım ama bugün bu şekilde yaptım. Yani biraz yoğurt, salça, sarımsak, damak tadımıza uyan baharatları ekledim. Tavukları da güzelce karıştırdım. Üzerini kapatıp dolapta bekletiyorum. Sonra kızartacağım. Siz isterseniz fırında da yapabilirsiniz. Ha, bunu da çıkardım göstereyim. A101'de gördüm bunu da geçen. Bir deneyelim diye aldım. Bilmiyorum nasıl olur. Airfry'da falan değil de böyle yağda kızartma istedi canım. Çok ince de doğramadım. Elma dilim gibi de değil. Arası bir şey oldu. Bu böyle kızara dursun. Artık tavukları kızartmaya geldi. Şöyle. Önce bu unlu karışıma. Unlu karışım diyorum çünkü içine biraz kajun baharatı ve tatlı toz biber de ekledim. Yine isterseniz sarımsak tozu, tuz vesaire de ekleyebilirsiniz.
Evet, patatesi kızarttım annem. Burada da çıtır pane harcı var. Dediğim gibi siz galeta unu kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz panko ekmek kırıntıları var. Onu kullanabilirsiniz. Gevrekle yapabilirsiniz. Cipslerle de yapıyorlar bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, patatesi kızartınca kapatmıştım. O yüzden yağımız soğumuş biraz. Neyse artık. Şinitzeller pişti. Şöyle yine göstereyim. Biraz perdeyi de açtım. Bayağı karanlık oldu çünkü. Şöyle. İçinin pişmişliğini de yine gösterecek olursam bu şekilde. Çıtırlığına da bir bakalım. Çok güzel pişmiş. Şimdi bunları da dilimleyeceğim. Patateslerin yanına koyacağım. Çorbamı da yoğurtladım. Kalsa bile hiçbir şey olmuyor. Yeşil soğan, soğanla çorbayı çok heves ediyorum. Bir de şu parça tavuğu yerim. Ben çorba yiyeceğim birazcık yeşil soğanla. Tuza batırıp batırıp yiyeceğim yeşil soğanı yani. <laughs> Mutfak faremiz tadına bakmaya geldi. Nasıl olmuş annem?
Güzel Niko.
Afiyet olsun anneciğim. Evet, bunu da doğradım. Yemesi kolay olsun tabaklarını alırken falan da diye. Bir de şu sosu çıkardım. Yani şu sos da bir şeye yakışmayı versin. Yani gerçekten çok lezzetli bir et sos diyor ama gayet soğan halkasıdır, peynir krokettir, patates krokettir, nuggettir, ettir. Yani her şeye bence çok yakışıyor. Salatalara bile yakışıyor. Ben çok seviyorum. Fileden alıyorum ben bunu. Evet arkadaşlar, hemen noodle'ı da yapalım. Noodle'ın içinden de şu bir tane noodle'ı var. Bir de şu var sadece. Normalde çocukların yediği noodle'da pek bunları kullanmayı sevmem ama hani bunu bir deneme amaçlı beraber yapalım. Noodle'ı da yaptım. Rengini içindeki sos verdi. Koku olarak soya sosu çok baskın. Bilmiyorum, bakacağız artık. Burada da şiniselimiz var. Şöyle tekrar bir göstereyim. Karışık turşu koydum bir de, bu arada ben yapmadım. Yeşil soğan. Kendime koyduğum çorbayı da göstereyim. Bayağı bir doldurdum. Çünkü dedim ya size sadece çorba ve yeşil soğan yiyeceğim. Ekmek yemeyeceğim. Yetmezse olmadı. Birazcık daha çorba alırım. Üzerine yağ değil de böyle pul biber ekledim. Yağ ile uğraşmak istemedim şimdi ama yağ da yakılınca çok güzel oluyor. Emrah da çorba içecekmiş. Çocukların canı istemiyormuş. Evet, Allah'ın bin bereket versin. Bugün menü bu şekilde. Şimdiden bize afiyet olsun. Biz yemeğimizi yedik.
Yemek sonrası uyuyan güzel uyudu yine. <laughs> Ay, uyuyakalmışım. Tam anlamıyla vücut kendini daha toparlayamadı. Bir de diyorum ya, bahar yorgunluğu mudur nedir? Günlerdir, haftalardır uyku düzenim de iyice şaştı. Geceleri düzgün uyuyamıyorum. O yüzden de yemek sonrası bir ağırlık çöker ya insana, uyuyakalmışım. Serumumu sürdüm. Duşumu aldım, bir kendime geleyim dedim. Yatmadan dudak nemlendiricisi ve gözaltı kremimi sürüyorum. Ama bu yağ formda olduğu için ertesi gün öğlene kadar çok rahat yüzümde kaldığından dolayı o yüzden şimdiden sürüyorum. Banyo sonrası da güzel de oluyor. İyi de hissettiriyor. Videomu da artık burada sonlandırayım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.